Hepinize Seferihisar'dan merhabalar. Bugün havuzlu butik bir site içerisinde yer alan villamızla karşınızdayım. Dilerseniz evimizi buyurun birlikte gezelim. bin üç yüz elli metrekare arsa içerisinde sekiz adet villadan oluşan sitemizin ortak havuzu bulunmaktadır. Sitenin köşe konumunda bulunan villamız üç oda, iki tuvalet, kiler, açık mutfak ve salondan oluşmaktadır. Evimizle ilgili detaylı bilgi almak için bizi arayabilirsiniz.